Selam arkadaşlar, yeni bir video ile daha karşınızdayım. Evet dostlarım, bugün sizlerle birlikte bildiğiniz gibi her gün Shiba Inu Coin'i inceliyoruz ve bugün de Shiba Inu Coin hakkında güncel bir haberimiz var. Ee, Shiba Inu Coin hakkında yeni bir şirket anlaşması geldi. Gerçekten Veli şirketi, e, büyük bir şirket, büyük bir restoran şirketi. Burada işte yemekler satılıyor. Hani e, Burger King'ti, e, hamburger tarzı, pizza tarzı yiyeceklerin olduğu bir şirket arkadaşlar. Bugün sizlere bunu sunacağım. Bir de Shiba Inu Coin hakkında ben video çekmiştim hatırladığınız kadarıyla, hani yaklaşık olarak bir hafta olmuş dostlarım, gördüğünüz gibi Shiba Coin iki sıfır silecek adlı bir video çekmiştim. Ve ondan önce de e, üç gün önce yüz x yapma haberi vardı dostlar. Bugün bu videoda Shiba Inu Coin gerçekten iki sıfırı siliyor mu? Bunu inceleyeceğiz. Hem de dostlar şirketin, e, anlaşmasını sizlere sunmaya çalışacağım. Kanalımı ilk defa keşfettiyseniz işte YouTube aramalarda olabilir, e, önerilende çıkmış olabilirim. Hiç fark etmiyor. İlk defa benim videomu izliyorsanız ve videomu beğendiyseniz, bakın beğendiyseniz zorla demiyorum, beğendiyseniz abone olursanız, like atarsanız, işte bir de hani abone oldum veya işte like attım veya hani video hakkında bir yorumunuz varsa yorumlar kısmına saygı ve sevgi çerçevesi içerisinde ister eleştiri olsun isterse olumlu bir şey olsun yazabilirsiniz. Gerçekten tüm yorumlara elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Her neyse videomuza geçelim dostlarım. İlk olarak sizlere Shiba Inu Coin'in ilk sahipliğini açıklayacağım. Veli şirketin yüzde on beşlik sahipliğini Shiba Inu topluluğuna açıkladı. Yani buradan şunu anlamamız gerekiyor. Veli şirketi, Veli ne demek diye soracaksınız, zaten videonun başında açıklamıştım. İşte bakın burada fotoğrafını koymuşlar zaten, patates baskısı fotoğrafı. Burger King'e gittiğinizde işte, ee, nasıl diyeyim, K F C'ye vesaire gittiğinizde böyle şeyler yiyebiliyorsunuz. Burada da arkadaşlar Veli, e, şirketi kurulmuş. Shiba Inu Coin ile ortaklıklarını yapılmış. Yani restoran şirketi, büyük zincir, gerçekten büyük zincir. Benim bildiğim kadarıyla Amerikan bir şirket dostlar. Amerika'da bulunan bir şirket. E, şöyle Veli mesela arkadaşlar aylık diyelim ki yüz bin lira kazandı. yüz bin liranın yüzde on beşi on beş bin lira yapıyor. Tabii ki rakamları tamamen sallama veriyorum. Bu hisse satacakmış. Hisse demek arkadaşlar mesela şirketin değeri bir milyar dolar. bir milyar doların yüzde on beşini verecek. Hisse demekse yıllık gelir mesela arkadaşlar. Yılda mesela iki milyar dolar kazandılar. iki milyar doların yüzde on beşi Shiba Inu'ya bağış olarak gidecekmiş dostlarım. Ee, Veli şirketinin bunu yapması gerçekten mantıklı bir karar. Hem kendileri reklam alıyor. Shiba Inu Coin işte ödeme yapılıyor Shiba Inu Coin ile. E, Veli şirketine gittiğiniz zaman, Veli restoranlarına girdiğiniz zaman elinizde Shiba Inu Coin bulundurabiliyorsunuz. Fast food, bakın fast food devi yazıyor zaten burada. Fast food yiyeceklerinde vesaire başka yiyeceklerde Shiba Inu Coin ile ödeme yöntemi sunabiliyorsunuz. Eğer ki cebinizde para yoktur, işte bakarsınız Binance'inizde, borsanızda para vardır. Shiba Inu Coin ile bu şekilde ödeme yapabiliyorsunuz ve bu hem kendi kendileri reklam alıyor hem de Shiba Inu Coin'e gerçekten bir katkısı oluyor. yüzde on beş küçük oran değil arkadaşlar. Böyle şirketler dev paralar, büyük paralar kazanıyor. Yani milyar dolarlar, milyon dolarlarla oynuyorlar. O yüzden küçükse-, küçümsememek gerekiyor. Evet, burada diyor ki fast food devi bunun karşılığında onlara çok fazla sevgi gösteren Shiba Inu topluluğuna bir takdir olduğunu yazdı. Bakın burada kendi tweetleri üzerine tıkladığımız gibi Twitter'larına gelebiliyoruz. Buradan zaten aşağı indiğimiz zaman arkadaşlar Shiba Inu Coin hakkında bakın ortaklık haberi duyurulmuş. Gördüğünüz gibi Shiba Inu Coin, e, wallet yüzde on beş olarak alacaksınız tarzında. Burayı kapatalım. Evet, artık arkadaşlar Shiba Inu Coin ile Veli el ele. Büyük anlaşma buydu. Bugünkü anlaşmamız, bugünkü haberimiz buydu dostlarım. Şimdi ben bir konuya değinmek istiyorum. Bu hatta göstereyim, bakın yedi gün önce Satoshi'nin açıklaması var demiştim. Shiba Inu Coin için iki sıfır silme hedefleri, yani sıfır nokta sıfır sıfır bir olma gibi hedefleri olduğunu, dolar bazında tabii ki olduğunu söylemiştik arkadaşlar. Ee, ilk hedefleri iki sıfır silmek. Yani şöyle bir şey var. iki sıfır silecek diye başlık atıyorsam ben net bir tarih bilmiyorum. Ben sadece haber sunuyorum. Ee, videonun başlığında iki sıfır silecek tarzı başlık attı, attım diye arkadaşlar net silecek diye bir şey yok. Ben sadece haber sunduğum için başlıklara bu şekilde girmem gerekiyor. Bir de YouTube S E O diye bir şey var. Hani siz çok anlamazsınız. YouTuber olmadığınız için, sadece izleyen olduğunuz için anlamayacağınız için çok da açıklama yapmak istemiyorum ama YouTube S E O aramalarında üst sıralarda işte Shiba Inu Coin şöyle olur mu böyle olur mu diye aramalar daha çok kullanıldığı için arkadaşlar ben de böyle başlıklar tercih ediyorum. Hani bazılarınız yorumlar kısmına tepki gösterebiliyor. Kardeşim hani neden böyle diyorsun? Ben de cevap olarak sadece ben haberimi sunuyorum, yorumumu yapıyorum tarzında cevaplar veriyorum. O yüzden hani eğer ki eleştireceksiniz, e, habere bakarak eleştirin. Yani eğer ki ben yanlış haber sunuyorsam eleştirin, öyle başlıklardan vesaire eleştireceksiniz. Ben bu eleştirileri kabul etmiyorum. Çünkü haber ne diyorsa aynı şekil sizlere sunmaya çalışıyorum. Evet dostlarım, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Zaten bildiğiniz gibi artık videolarımı uzatmamaya çalışıyorum. Bazı videolar haricinde yine arada sekiz dakika olduğu oluyor ama ortalama işte beş ile altı dakika arasında tutup videoyu size sunuyorum. Farklı bir videoda görüşmek üzere diyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer ki beğendiyseniz videonun başında da dediğim gibi kanalıma abone olup videoma like atarsınız. Ve aklınızda bir yorum varsa yorum da atarsanız gerçekten çok memnun olurum. İhtiyacım da var hani abone olmanıza. Daha şu an düşük abonelerdeyiz. Umarım ileride yüksek abonelerle birbirimizi karşılarız. Tekrardan görüşmek üzere. Sizleri seviyorum.